Çok sevinçli, hem Keşan'ımız adına çok sevinçliyiz. İnşallah artık bahar geldi diyoruz. Güzel bir cumartesi günü Berkay kardeşimizin avukatlık bürosunun açılışına gelmiş bulunuyoruz. Öncelikle onun adına hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah utandırmasın diyorum. Allah yolunu açık etsin. Kaçıncı oldu acaba? Bayağı çoğaldı herhalde, değil mi? Maşallah. Evet, herkesin Allah rızkını verir diyoruz. <laughs> Verin bakalım makasları Allah'ın izniyle.
Tabii yani 105'i geçtik diye şey oldu.
Evet. Ya Allah Bismillah diyorum. Allah utandırmasın diyorum. Hayırlısı olsun.
Gel bakalım. Şöyle bir şey makasımızı da sana verelim baba. Evet. Böyle çekilelim bir fotoğraf da. Bunu da as bir yere.